Şüphesiz hepimiz çok yoğun hayatlar yaşıyoruz. Hatta bazılarımız diğerlerinden daha yoğun. Modern toplumun hızlı yaşam temposu, yüksek stres düzeyi ve gıdaların mikro besin değerlerinin azalmasıyla bazı gıda takviyelerinin kullanımı gerekmektedir. Günümüz ofis çalışma ortamı, evde geçirilen vakit ve kışın güneşin yetersizliğinden dolayı D vitamini ihtiyacını karşılayamıyoruz. Mesela siz bugün eklem ağrılarına, bağışıklık sistemine, yorgunluğa, depresyona, hatta kansere bile iyi geldiği bilinen D vitaminine ihtiyacınızı karşıladınız mı? Aynı zamanda D vitamininin doğru çalışmasına yardımcı olarak vücudumuzdaki kalsiyum miktarını dengeleyen ve kemik erimesini engelleyen mucize vitamin K ikinin etkilerini biliyor muydunuz? Peki zeka, hafıza, kalp, damar, kas ve iskelet sisteminizin sağlığı için neler yapıyorsunuz? Tüm bunları sağlayabilmek için omega üç yönünden zengin beslenmeniz gerekmektedir. Peki bu takviyeleri ayrı ayrı alıp kullanmaktansa hepsinin yumuşak tek bir kapsülde buluştuğu KOD üçü kullanmaya ne dersiniz? KOD üç yumuşak tek bir kapsülde sizlere saf balık yağından gelen yedi yüz otuz beş miligram omega üç, bin ünite D vitamini ve yüz mikrogram K iki vitamini ile hem yutma konforu hem de ekonomik avantaj sağlar. Daha detaylı bilgi almak için regen pharma nokta com nokta tr adresinden uzmanlarımızla sohbet edebilirsiniz. KOD üç, güçlü kalmanın kodu.